Sağlık Kontrol Programı'ndan mutlu hafta sonları. Ben dermatoloji uzmanı Doktor Ulaş Güvenç. CNN Türk ekranlarında uzman konuklarımla sağlık konuşmaya devam ediyoruz. İlk konuğum Evde Bakım Hizmetleri Koordinatörü Anıl Şen. Anıl Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ulaş Hocam.
Öncelikle sohbetimize başlamadan önce evde bakım hizmetleri deyince ne anlamamız gerekiyor? Kısaca bundan bahsedebilir misiniz bize?
Tabii ki Ulaş Hocam, evde bakım hizmetleri hastanede yapılabilen birinci basamak tedavilerin ve bakımların evde hastalara uygulanma işlemidir, sistemidir. Hemşireler ve doktorlarımız eve giderek hastalara tedavilerin uygulama sistemine denir evde bakım sistemleri.
Evet, hasta evden çıkmadan ayağına gidilip gerekli bakımlar orada yapılıyor yani.
Aynen öyle. Yani birinci basamak olarak cerrahi dışında işlemlerin, geri kalan medikal tedavi takip işlemlerinin evde hastaya sağlık hizmetinin ulaştırılması.
Covid-19 salgınını yaşadığımız ve sosyal izolasyona uymaya çalıştığımız bu günlerde bu sistemin avantajları nelerdir sizce?
Ulaş Bey, şu an çok zor günler yaşıyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Bu sistemin ülkemizde olması bizim için büyük bir avantaj. Neden? Çünkü hastalarımızın çoğu kalp yetmezliği, diyabet hastalığı, hipertansiyon beraber birçok kronik rahatsızlık eşlik etmekte. Hastaneye gelmeleri de büyük risk taşımakta. Şu anda hastalarımız izole bir şekilde evlerinde oturabiliyorlar. Hemşirelerimiz ve doktorlarımız özel ekip ve ekipmanlarımızla eve gidip hastanın direkt ayağında tedavisini ve bakımını uygulayarak bu riski minimuma indiriyorlar. Yani büyük avantajlar sağlamakta bize.
Evet. Özellikle şu zorlu günlerde diyabetik ayak yarası olan hastalarımız herhalde en çok zor durumda olan hastalar.
Evet.
Zorlu bir hasta grubu çünkü, zor iyileşen ve bakım gerektiren bir hasta grubu.
Evet.
Diyabetik yarası olan hastalara neler yapıyorsunuz? Nasıl yaklaşıyorsunuz?
Ulaş Bey, Türkiye'de 7 milyon diyabet hastamız var SGK'ya kayıtlı. Bunun yaklaşık 1 milyon kadarı da yine SGK'ya kayıtlı diyabetik ayak yaralarıyla mücadele ediyor.
Evet.
Bu salgından önce hastalar genellikle ağırlıklı olarak %70-80'i hastanelerde hizmet alıyordu gelip. Gerek pansuman olsun diğer tedavi işlemleri ile ilgili. Tabii ki bu süreçte gelemiyorlar kronik rahatsızlıkları eşlik ettiği için. Bu sistemin şu anda avantajları, hemşirelerimiz eve gidip de uygulamalarını yaptıkları için hiçbir risk altında olmuyorlar. Avrupa'da da bu sistem zaten 20 senedir uygulanan bir sistem, home care. Türkiye'de de uzun yıllardır uygulanıyor. Bu sistemin şu avantajlarını şöyle sıralayabiliriz. Enfeksiyon riskini minimuma indiriyor hastalarımız için. Hem sosyal izolasyonlarını sağlamış oluyor. Bu şekilde eve gidip de hemşirelerimiz eğitim de verebiliyorlar. Bu süreci hastalarımız ve hasta yakınlarımız evde de atlatabiliyorlar.
Yani hastalar için özellikle bugünlerde muhteşem bir kolaylık. Hem izolasyon açısından hem de sağlıkları ve konforları açısından muhteşem bir olay bence.
Evet.
Peki evde yara tedavisi nasıl yapılır?
Evde yara tedavisi Ulaş Bey, cerrahi müdahalelerin dışında, hastanede yapılacak cerrahi müdahalelerin dışında kalan tedavi metotlarımızı dediğim gibi eve gittiğinde hemşirelerimiz, yara bakım hemşirelerimiz evde uygulayabiliyorlar. Gerek pansuman hizmetleri olsun, laboratuvar hizmetleri, kan hizmetleri, medikal tedavileri, antibiyotik uygulamaları, serum hizmetleri, bunların hepsini evde uygulayabiliyoruz. Bu süreci de hastalarımız hiçbir şekilde hastaneye gelme gereksinimi duymadan atlatabiliyorlar. Yani kan hizmetleri, laboratuvar hizmetlerine kadar evde alabiliyor hemşirelerimiz.
Evet. Son olarak kısaca şunu da sormak istiyorum. Yatağa bağımlı olan hastalara bakımlarında dikkat etmesi gereken şeyler nelerdir? Kısaca bunun hakkında da bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki uzun süre yatağa bağımlı olan hastalarımız, felç grubu hastalarımız ya da travmaya bağlı herhangi bir yaralanmaya, kazaya bağlı yatağa bağımlı olan hastalarımız ne yazık ki uzun süre yatakta yattıklarında bası yaraları oluşuyor. Bu yaralar oluşmaması için bu süreçte evde hasta yakınlarına ve bakan sağlık profesyonellerine büyük görev düşüyor. 2 saatte bir sol ve sağ olmak üzere eşit şekilde hastalarımıza pozisyon vermeliler. Haftada 2 kez, 3 kez yatak içi banyolarını yaptırmalılar ve risk olan, bası alan yerleri basıdan uzak tutup bariyer kremlerle desteklemeliler. Yarayı açmadan korumak her zaman daha kolaydır.
Evet. Verdiğiniz bu detaylı ve önemli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Anıl Bey.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için tekrar teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederim.